Selam millet, Undertale gizemlerinin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde, hatta şöyle biraz hareket edeyim. Bu bölümde Glade'i arıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu odada bir dakika, odadan çıkamam şu an. Bu odada Glade adında bir gene boss, yani canavar çıkıyormuş. Bu canavarın tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama böyle bir canavarın var olduğunu söylediniz. Video olarak da bir kere gördüm ki böyle de bir şey varmış. Bakalım tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum ama bu odada 3-4 dakika gezmemiz gerekiyormuş. Ben şu an saat 21 geçiyor. Ben 18 geçe girdim bu odaya. 3 dakika geçti yani. 3 dakikanın sonunda da videoyu başlattım. Yani 2 dakika sonra çıkması gerekiyor Glade'in. Glade'in tam olarak özelliği ne? Bu arada buradaki mantarları kapattım ben. Kapattım diye gelmemezlik yapmasın. Yapmaz herhalde. Ya da kapatayım mı ya? Ya da kapatayım ben ya. Aynen. Bakalım gelecek mi? İnşallah gelir. Bu arada arkadaşlar bu odaya nasıl giriliyor? Bu odaya şu şekilde giriliyor. İyi sonun son bölümünde teşekkür kısımları var. Toby Fox'un teşekkür ettiği insanlar üzerinize doğru geliyor. Kalbinize doğru. Eğer onlara dokunmazsanız bu oda açılıyor. Bu odanın içinde de Toby Fox var. Yani Toby Fox bu eylemle neyi, ya bize ne anlatmaya çalışıyor bilmiyorum ama içeride Toby Fox ve pardon ya, içerisi Toby Fox'un odası. Aynen. İçerisi Toby Fox'un odasıymış. Öyle diyorlar. Bilmiyorum doğru mu, ne kadar doğru. Bu arada arkadaşlar şu kapıdaki sembol. Bunu bir arkadaşınız bana söylemişti. Bu bir hatırlayacağım bir dakika. Bu bir kehaneti sembolize ediyor. Aynen. Bu bir kehaneti sembolize ediyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz oyunda iki son var. Hadi çık sen de artık ya. Oyunda iki son derken yani şu şekilde iki son ya. Ya iyisiniz ya kötü anlamında, anladınız? Yer altındaki canavarlar bir kehanete inanıyor. Yeryüzünden biri gelecek ve bizi kurtaracak ve bu melek olacak yani bu bir melek olacak diyor. Bir tane daha var. O da yeryüzünden biri gelecek ve o bizi hepimizi öldürecek. Ya o da kötü son aslında, anlıyor musunuz? Bunu sembolize ediyor bu işaret. Bir ismi vardı, ismini unuttum. Önemli değil. Artık gelir misin Glade Bey? Glade bu arada cinsiyetini bilmiyorum. Bu arada bence Undertale'da şu kendimizi saymazsak şu an first'üz ama neyse. Neyse. Bence cinsiyet yok abi oyunda. Yani bunu söyleyebilirim şu an. Gerçekten cinsiyet diye bir şey yok. O yüzden Alphys'le Undyne'ın sevgili olmasını şeye bağlamayın yani. Lezbiyen bir ilişkiye bağlamayın. Olay burada çok farklı. Hadi çık artık Glade, çık. Sen çıkmadıkça ben daha çok saçmalıyorum. Bir dakika ya, kapatıyorum ışık, açıyorum ışıkları ya. Bence ışık yok diye gelmiyor. Şerefsiz Glade.
Oo! Glade sen ışığa mı geliyorsun? Seni yerim. Sen nasıl bir şeysin ya? Üzerime çullanıyor mu? Bir dakika. Önce bir bilgi alacağım. Glade, saldırı yüksek, savunma yüksek. İstatistikleri hakkında daha fazla bilgi vermeyi reddediyor. Seni ben neye benzetiyorum ya? Bir dakika saldırma. Pardon dermişim kayar. Bu ne lan? Bu ne lan? Oha bir dakika. Glade. Tamam aslında o kadar zor değil ama. Oğlum benim canım niye az? Alkışlayayım seni. Özellikle alkışlıyorsun. Glade övgülerini bir süpürge gibi emiyor. Tamam kralım, kabul et. Yalnız ben seninle bir... Allah belanı versin. Ölme, ölme, burada ölme. Allah seni kahretsin ya. Burada ölünmez ya. Rose. Evet Rose. Reddit Rose. Bum bum bum. Nerede doğuyorum? Tamam lan, o kadar uzakta doğurmadı. Çıkartmadı yani, pardon. Ama ya Glade neden böyle bir şey yaptın ya? Bu arada ışıklar açık kalması gerekiyormuş. Allah Allah. İyi, ben o Glade'i nasıl geçeceğim ya? Bir dakika. Tamam. Tamam çözdüm. Çözdüm. Kafamın üzerine bir kartopu. Çok değişik ya. Az önce buradan geçtim arkadaşlar. Kafamın üzerindeki kartopu. Dur bakayım, bu bir random bir şey mi? Bak şimdi lan lan sakin. Bak şimdi normal kartopu var. Ben buradan ilk geçerken ev şeklindeydi. Aa, ördek <laughs> şeklinde şimdi. Bir dakika, bir kere daha deneyeceğim. Bakalım şimdi ne olacak. Abi çok da gene ördek. Bence şimdi ev olacak. Hadi. Bak şimdi farklı bir şey oldu. Şapka oldu. Ya var ya. Oo kankam ne haber? Ne haber? İyi, senden ne haber? Ben geziyorum kanka. Glade'i bulup geleceğim. Sen gerçi ışınlanabiliyordun değil mi? <laughs> Gene sen. Hayda, bu kim? Girlfriend seninle yüzleşiyor. Ya ben şimdi senin dekorlarını çıkarmakla uğraşamam kanka. Beni yalnız bırak. Tamam. Tamam bırakacağım, sal beni. Abi Glade için geldik. Gene nelerle uğraşıyoruz ya. Dur, yanlış oldu. Çok özür dilerim. Bu ne be? Ya ondadır ya bunda. Allah aşkına tamam bırakacağım. Bir kere daha saldırmazsa, şey yapmazsa. Tamam kaçtım. Normalde bunun kafasındaki dekorları alıyoruz. Çünkü hayvanı rahatsız ediyor. Herkes bir şey asmış. Tamam. Işıkları akıyoruz. Açıyoruz. Pardon. Işıklar açık mı? Açık. Tamam. Şimdi 2 dakika kapatayım mı videoyu ya? 2 dakika kapatmaya gerek var mı arkadaşlar? Bence yok. Bence yok. Bence yok. Şöyle yapalım bak. Ben az önce yaptığım şeyi yapacağım bu arada. Hepsini kapatıyorum.
Burada böyle geziyorum bir dakika. Sayın bir dakika. Şu an 6. 7. dakikaya kadar burada geziyorum. Ondan sonra ışıkları açacağım. O zaman geliyor Glade. Yalnız Glade çok saldırıyor. Glade'e ne yapabiliriz ya? Abi bir arkadaşını söylemişti de. Glade, Glade, Glade. Bu arada bu kapıya da gireceğim arkadaşlar. Bu odaya da gireceğim. O özel teşekkürlerin hiçbirine dokunmayarak en büyük teşekkürü galiba Toby Fox'a ediyoruz. <laughs> Ya. Ya böyle şeyler düşünüyor herhalde. Bilmiyorum niye böyle bir şey yapar ki yoksa. Yapacağız yani. Ayarlayacağız. Aa, oda T şeklinde çok güzel. Oda T şeklinde, odanın içindeki saydam yapı da T şeklinde. Yani tamam Toby sen yaptın oyunu. Tamam. Tamam. En kral sensin. Tamam şimdi yakıyorum. 40 saniye geçti gerçi de dayanamadım. Dayanamadım. Tamam şimdi gelmesi lazım Glade'in. Glade'lendin. Hadi gel. Şöyle hareket edelim. Bam bam. Bu arada arkadaşlar bir sonraki gizem büyük ihtimal şu 17 numaralı girdiği odasına gireceğiz. Gaster'ın Wedding yazısıyla yazdığı ve bize bir şeyler anlatmaya çalıştığı odaya gireceğiz büyük ihtimal, bilmiyorum. Bir tane daha canavar varmış galiba, ona da bakabiliriz. Yani deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Hadi Glade. Come here. Abi gelir misin? Ben bu Glade'den nasıl kaçacağım yalnız ya? Lütfen. Keşke durdursaydım videoyu ya. Çıkma anını görün diye durdurmuyorum. Glade. Abi söndürüp deneyeceğim ya. Allah kahretsin ya. Hadi. Bir dakika. Şöyle gidin. Şöyle volta atayım. Cezaevinde. Frisk cezaevinde. <laughs> İçerideyiz şu an. <laughs> Ya yakıyorum. Allah kahretsin ya. Az önce direkt geldin ya. Bir dakika ya. Bu bir kere mi geliyor yoksa ya? Aha geldi. Aha geldi gönlümün efendisi. Glade üzerine çullanıyor. Şimdi bunu bağışlayamıyoruz galiba. Öyle bir şey demiştiniz. Senin dişlerin ne kadar tatlı öyle. Hiçbir şey yapmadın. Bir etkisi yok. Bak Glade yalnız bu şekilde saldırmak. Şurada hep açıklık var. Oraya yönelim. Şimdi o açıklık buraya geçti. Ha, Glade kendi başlık veriyor. Tamam şimdi çaktım olayı. Bu şeydi. Tamam arkadaşlar. Bunu... Bu ne lan? Yanlış oldu. Bu çok kendini beğenmiş bir canavar. Ve biz hiçbir şey yapmayarak onu buradan göndereceğiz galiba. Olay bunun üstüne kuruluydu. Tamam Glade'cim. Peki Glade'cim.
Hiçbir şey yapmadın. Bir etkisi yok. Ama şimdi bu bir... Bir dakika, seni bağışlayabiliyor mu bu arada? Bu arada. Bağışladım. Vay, hareketleri kes. Bak çok ukalasın. Ve ben öleceğim. Bir daha ölürsem. Bir daha ölürsem harbi diyorum. Bu iş burada çok... Örümcek suyu ne ya? Örümcek şırası içtin. Bak izle gözle. Çok şımarıksın ya. Çok şımarıksınız beyefendi. Gerçi cinsiyet yok dedik. Oho. Oho. Bir dakika, ben arkadaşlar ölmemem gerekiyor. O yüzden devamlayacağım. Pardon dermişim. Şu büyük bir şey atıyor. Onu atmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer onu atarsa GG well paid. Ben tekrar bağışlıyorum. Ne harikayım. Allah aşkına. İşte bak bunu yapma. Bunu yapma. Bir dakika, bu iş iyice gıcıklaştı. Örümcek yemi. Ben bunu... Vay hareketleri. Tamam, bir kere daha yapmadı onu. Haksızlık bu, biliyorsun değil mi Glade? Şu an iyi son dosyasındayım. Bir dakika, başka bir şey mi? Alkışlayayım. Özellikle alkışlıyorsun. Glade övgülerini bir süpürge gibi emiyor. Tamam kralım, kabul ettim. Tam o büyük şeyi atma, kralsın. Gerçek diyorum, kralsın. Ama o büyük şeyi atma. Her üç saldırısından biri o ya. Böyle diyelim. Böyledin. Ama nefret Glade'i daha da güçlü yaptı. Glade saldırı... Hayda. Hayda. Bö mü? Ne ezik hayalet. Ben hayalet değilim seni aptal. Allah. Hayır. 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 Ya var ya, bir şey değil mi? Vay, hareketleri kes. Glade bir saldırma bro. Bro bir saldırma be. Bro bir sal be. Ben bir şey yiyeceğim. Bu arada karamela turtası yedin. Pardon der mi? Allah Allah. Allah Allah. Sen harbi diyorum kanser çıktın ya. Bir dakika. Abi buna böyle demiyoruz ya. Daha hiçbir şey demeyeceğiz galiba ya. Sonra gidiyormuş. Gidene kadar böyle. Spamlayacağım. Bam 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 bam. Hiçbir şey yapmadın. Bir etkisi yok. Glade sıkılmıyor musun? Senin gibi ünlü, çok yetenekli, çok güzel, çok zeki, çok yakışıklı, çok güzel, çok mantıklı bir canavar. Sence burada zaman kaybetmemesi gerekiyor. Lütfen git. Glade gider misin? Glade. Glade.
Glade lütfen git. Vallahi hiçbir şeyim kalmadı. Aynen mükemmelsin ya. Glade çok iyisin ha, bir şey değil mi? Glade. Bir kere daha deneyeceğim. Hiçbir şey yapmadın. Bir etkisi yok. Glade. Öldüm. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani bu Glade'in nasıl geçileceğini biliyorum. O hiçbir şey yapmadı deme spamlayacağız ama. Bir kere daha denesem mi ya? Abi deneyemem. 3 dakikada odada beklemem gerekecek. Ne haber? Bu boş kara bakarak sanata dönüşmesini bekliyor. <laughs> Ben de öyle yapacağım. Arkadaşlar. Bir kere daha deneyim mi ya? Ne haber lan inek? <laughs> Çıldırıyorum. Bir kere daha deneyeceğim ya. Ama yok deneyemem. Dur şöyle yapacağım. Tamam. Sizi hatta şöyle yapacağım. Durun arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Glade tekrar çıkarttım. Devam ediyoruz. Ağlamak istiyorum ya. Kaçsam ne olur lan? Ne harikayım. Neyse kaçırmadı. Ulan iyi ki kaçmak istedim ha. İyi ki kaçmak istedim. Alkışlayamam ya. Bunu hiçbir şey diyeceğiz gidecek. Gidene kadar hiçbir şey. Yemin ediyorum kansersin ya. Bir de büyük büyük yolluyor. Mükemmelsin ha. Şş, bana bak. Sen harbi mükemmelsin. Tamam arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde deniyorum. Bir kere daha yapamazsam salarız ya. Boş verin, o kadar da önemli bir şey değil. Yani işte gördük Glade. Çok gizemli <laughs> gerçekten. Gizemden ölüyorum şu an. Hiçbir şey yapamadım. Sen neye benziyorsun ya? Çok tatlı bir şeye benziyorsun. Bir deniz canlısına benzemek. Üzerime atma Glade. Lütfen. Peki. Peki Glade. Deneyeceğim abi, deneyeceğim. Hiçbir şey yapmadın, bir etkisi yok. Sana vursam mı ya? Bir dakika. Ben bu Glade'i niye öldürmeyi denemiyorum? Ama sonra da bir sonraki günde Glade'i affetme videosu istersiniz. Olmaz. <laughs> Olmaz. Çok saçma. Şimdi 4 canım var. Abi sopa ne ya? Sopa değil. Sopa yenmez. Öldüm. Arkadaşlar ben salıyorum. Kusura bakmayın. Sizi çok seviyorum. Tamam. Gördük. Glade. Güzel. Vallahi güzel. Tamam işte bu kadar. Daha ne yani Glade. Evet arkadaşlar bu gizem videosunda da Glade'i gördük. Çok şımarık, çok bencil, çok pislik bir karakter. Çok gizemli gerçekten. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. 17 numaralı girdiye girmek istiyorum. Asıl istediğim video oydu ama bunu da arada çekeyim dedim. Bir arada Toby Fox'un odasına gireceğiz. Özel teşekkürler bölümünü atlatabilirsem. Ki atlatırım büyük ihtimal. Zor olacak ama. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.